Belli bir seviyedeki kaygı kişinin verimliliğini arttırabilir. Bunun için şöyle bir şey söz konusudur. Kişi motivasyonu, dikkati ve yaptığı işteki verimi maksimum seviyede olduğu sürece kaygı iyidir. Yani kaygı olması gereken kadardır. Ancak bu seviye arttığında, yani optimum seviyenin üstüne çıkmaya başladığında bu kişinin performansını etkilemeye başlar, bu kişinin motivasyonunu düşürmeye başlar ve çeşitli bedensel belirtilerle de karakteristik bir şekilde ortaya çıkmaya başlar. E bu da e, kişinin e, günlük hayatını oldukça zorlaştıran bir şeydir. Ve bu bir süreden bir süre sonra katlanılmaz hale gelebilir. Ama buna baktığımızda burada da karşımıza şöyle bir şey çıkmakta. Herkes için bu seviye aynı mı? Tabii ki herkes için bu seviye aynı değil. Ee, ve bunun bu şekilde aynı olması da beklenemez. Yani kişinin bu kaygıyı anlamlandırması onun seviyesini de aslında çok belirleyen bir şeydir.